Rüyada baca görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Baca görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada baca görmek. Baca rüyasında düzgün, temiz baca görmek, kişinin ev sahibi olacağını haber verir. Rüyada baca görmek, kismet ve bol rızka delalet eder. Bacanızdan siyah ve koyu duman çıktığını görmek, kismetinizin ve rizkinizin bolluğuna, bereketine, bacanızdan hiç. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.